Seni görmeyen gözün eyleyim, seni bilmeyen aklın eyleyim, seni özlemeyen kalbin eyleyim. Ya Resulallah selam aleyk. Ya Resulallah muhtacız sana, ya Habiballah aşığız sana, ya Nebiyallah hayranız sana, ya Resulallah selam aleyk. Ya Resulallah bağışla bizi, sana layık ümmet olamadık ki, hatamız günahımız öyle de çok ki, huzuruna gelmeye yüzümüz yok ki. Ya Resulallah muhtacız sana, ya Habiballah aşığız sana, ya Nebiyallah hayranız sana, ya Resulallah selam aleyk. Annem hasretine dayanamadı, bu ayrılık yüreğimi dağladı. Altı ay boyunca gülmedi ağladı, Fatıma Zehra ya Resulallah. Annem hasretine dayanamadı, bu ayrılık yüreğimi dağladı. Altı ay boyunca gülmedi ağladı, ya Resulallah hayranız sana. Mus'ab bin Ümeyr sana benzerdi, Uhud'da bu yüzden şehit edildi. Aşkından yandı, yandı eridi. Ne güzel sahabelerin var senin. Mus'ab bin Ümeyr sana benzerdi, Uhud'da bu yüzden şehit edildi. Aşkından yandı, yandı eridi. Ne güzel sahabelerin var senin.
Tüm işkencelere göğsünü gerdi, cemalini bir kez göreyim derdi. Ravzanda ruhunu teslim eyledi, aşkından yandı ashabın senin. Tüm işkencelere göğsünü gerdi, cemalini bir kez göreyim derdi. Ravzanda ruhunu teslim eyledi, aşkından yandı ashabın senin. Aşkından kütükler bile inledi, onu kimseler teskin edemedi. Mübarek elini deyince dindi, bir kütük kadar olamadı ki. Aşkından kütükler bile inledi, onu kimseler teskin edemedi. Mübarek elini deyince dindi, bir kütük kadar olamadı ki.